Merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün ayağımdaki ayakkabının nasıl alındığını göstereceğim. Ayakkabının fotoğrafını yana koyarım. İlk öncelikle Play Store'ya girip Discord'u yüklemeniz gerekmekte.
Tam hayallerim gibisin, sevmek çok kolay.
Yüklediyseniz uygulamaya giriş yaparak hesap oluşturmalısınız ya da önceden açtığımız hesaba girebilirsiniz.
Tam hayallerim
Şimdi bu şekilde Highrise'nin sunucusuna katılıyoruz.
olacak. Sen de beni bir seversen aşkımız olay olacak. Akacak coşkun senlerde, esecek deli ellerde, dolaşıp
Ve artık siz de sunucusunun bir üyesisiniz. Şimdi geriye hesabınızı doğrulamanız kaldı, onu da hemen göstereyim.
esecek deli ellerde, dolaşıp bütün dillerde, aşkımız olay olacak. Gönlüm bir deli, sevdim bak seni, inan bu sevgimi tarih.
Ve buradan hesabınıza giriş yapın.
Durma sar beni, aşkımız olay olacak. Gönlüm bir deli, sevdim bak seni, inan bu sevgimi tarih yazacak. Haydi yak beni, durma sar beni, aşkımız olay olacak.
Türkler gizlilik sözleşmesini okumaz, hemen kabul eder, biz de hemen kabul ediyoruz. Ve artık hesabınız doğrulandı. Hadi bedava epiklerimizi alalım.
Olacak sevda güneşi görülmüş aşkımız olay olacak.
Tekrardan Discord'a giriyoruz.
Akacak coşkun senlerde
Tonlarca sohbet kanalları falan filan var, siz kurcalarsınız sonra buraları. Biz asıl konumuza dönelim.
olacak. Akacak coşkun sellerde, esecek deli ellerde, dolaşıp bütün dillerde, aşkımız olay olacak. Gönlüm bir deli,
Artık istediğiniz epik itemi buradan alabilirsiniz. Önceden verilmiş epik itemlerde burada bunları da alabilirsiniz.
aşkımız olay olacak. Gönlüm bir deli, sevdim bak seni, inan bu sevgimi tarih yazacak. Haydi yak beni, durma sar beni, aşkımız olay olacak.
Hadi gelin ayakkabının kodunu kullanalım.
Sevmek çok kolay olacak. Sen de beni bir seversen aşkımız olay olacak. Tam hayallerim gibisin, sevmek çok kolay olacak. Sen de beni bir seversen aşkımız olay olacak. Akacak coşkun senlerde, esecek deli ellerde, dolaşıp bütün dillerde, aşkımız olay olacak. Akacak coşkun sellerde, esecek deli ellerde, dolaşıp bütün dillerde, aşkımız.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup videoyu beğenirseniz bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.